Hepinize tekrar merhaba. Bu glutatyonla ilgili ikinci bölümümüz. Birinci bölümde vücudun nasıl ağır metal zehirlenmesine maruz kalabileceğini, vücudunuz ağır metal zehirlenmesine maruz kalırsa organlarınızda, hücrelerinizde veya enerji santrallerinizde neler olabileceğini veya immün sistemin organlarınıza nasıl saldırabileceğini anlatmaya çalışmıştık. Bu bölümde ağır metallerle ilgili eğer böyle bir şüphe var ise veya böyle bir problemler var ve çözüm bulamıyorsanız ve rutin testlerde herhangi bir fizyolojik problem saptanmıyorsa ağır metallere çok dikkat etmek gerekiyor. Ağır metallerin saptanmasında ağır metal testi dediğimiz testler yapılıyor. Bu testler yapıldı, vücudunuzda ağır metaller saptandı. Tamam. Bununla ilgili şelasyon ve detoks tedavileri dediğimiz tedaviler yapılıyor. Ve bunlar vücudunuzdan bu ağır metaller bu tedaviden atılıyor. Ama burada unutmamamız gereken en önemli problem şu. Şelasyon ve detoks tedavileri vücudun bir panzehiridir ama anlık panzehirdir. Yani vücudunuza rahat bir nefes aldırır. Vücudunuzun mevcut yükünü atar. Vücut derin bir nefes alır. Ama eğer siz hala modern yaşamın getirdiği bir takım dezavantajlarla ağır metallere maruz kalırsanız, yani bunlarla ilgili korunmaya devam etmez iseniz tekrar başa dönersiniz. Yani yavaş yavaş tekrar ağır metaller vücudunuzda birikir. Gene aynı problemleri veya başka türlü benzer problemleri yaşamaya başlarsınız. Peki ne yapacağız? Ağır metal testini yaptırdık. Çok güzel. Ağır metallerimiz saptandı. Evet. Şelasyon ve detoks tedavilerini yaptırdık. Ağır metallerimin büyük bir bölümü vücudumdan temizlendi ve vücudum rahat bir nefes aldı. Panzehirimi aldım. Tamam. Çok güzel. Ama bundan sonra dikkat etmeniz gereken şey, beslenme düzenine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Diyetten bahsetmiyorum. Ağır metallerden yoksun, ağır metalleri içermeyen, çok ciddi ve profesyonel bir şekilde hazırlanmış beslenme desteklerine ihtiyacınız var. İkinci bölüm, bağırsak florası ve sindirim sistemi problemleriniz var ise bunların mutlaka profesyonelce çözülmesi gerekiyor. Üçüncüsü, karaciğere destek olmak için vücudun ihtiyacı olan karaciğerin detoks sistemini ve antioksidan sistemini desteklemek için dışarıdan takviyeler almanız gerekiyor. Bir diğer konu bağışıklık sisteminiz. Mutlaka ama mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Bağışıklık sisteminin regülasyonu dediğimiz, yani bağışıklık sistemin bir dengeye gelmesi gerekiyor.
Doğal veya kimyasal hiçbir ağır metalin vücudunuza girmesine müsaade etmemeniz gerekiyor. Basit bir örneğini vereyim. Eğer dişinizde, dolgunuzda civa var ise bundan kurtulmanız gerekiyor. Çünkü yavaş yavaş zehirleniyorsunuz. Buna bağlı olarak bu tür kimyasalların vücudunuza girmesine veya vücudunuzu zehirlemesine müsaade etmeyeceksiniz. Son aşamada, bunlar sizin elinizde olan çözümler. Son aşamada da biz devreye giriyoruz. İşte burada size ozon tedavisiyle birlikte glutatyon tedavisini öneriyoruz. Ve glutatyon desteğiyle çok daha sağlıklı ve çok daha düzgün hücrelere sahip olarak yaşamınızı ve enerji santrallerinizi çalışır ve düzgün bir hale getirmeye çalışıyoruz. Üçüncü bölümde glutatyonun tedavisini ve glutatyonun bizim vücudumuzda neler yaptığını veya yapabileceğini aktarmaya çalışacağım. Hoşça kalın.